Avustralya yerlileri, aborjinler bumerang adı verilen bir silah icat etmişlerdir. Düz, kavisli bir sopa olan bu bumerang av oyunlarında kullanılıyordu. Eğer hedefe isabet edilmezse geri dönüp ona atan kişinin yakınına düşüyordu. Hayatta kaç şeyin bize bumerang gibi geri döndüğünü hiç düşündünüz mü? Bunlardan birkaç tanesine bakalım. bir. Sevgiden ötürü verdiğimizde bu bizim için bumerang etkisi yapacak ve başkalarından alacağız. Luka altı otuz sekizde tapınağımda yiyecek bulunması için bütün ondalıklarınızı ambara getirin. Beni bununla sınayın diyor her şeye egemen Rab. Aynı zamanda Malaki üç onda göreceksiniz ki göklerin kapaklarını size açacağım. Üzerinizde dolup taşan bereket yağdıracağım diyor. Hayatımızı Tanrı'ya adadığımızda Tanrı da bize sonsuz yaşam verir. Bizden nefret ve bağışlamazlık yayılabilir. Ama bunlar bumerang şeklinde bize geri dönüp bize ciddi bir şekilde zarar verecektir. Bu tıpkı birisine bir mermi sıkıp kendimiz iki mermiyle yaralanmak gibidir. Tohum ekerken biz tohumu veririz ve tohum bize çoğalmış bir miktarda geri döner. Eğer rüzgar ekersek kasırga biçeriz. Ruha eken ruhta sonsuz yaşam biçecektir. Birisine bir gülümseme hediye etmeyi hiç denediniz mi? O da genelde bir bumerang gibi geri döner. Hepimiz bugün Rabbimiz İsa'ya olan sevgimizden ötürü etrafımızdakilere biraz şefkat verelim. Bunun da bir bumerang gibi bize geri döneceğine inanıyorum.